Arkadaşlar fazla bir yoğunluk yoktu ama şu an haldır haldır herkes gelmeye başladı. Bakın gösteriyorum. Hop. Artık saat beşi geçti galiba, akşam saatinde yoğunluk başlıyor. Yukarısı adeta izdiham, ana baba günü gibi. Aşağıdan da yoğunluklar gelmeye başladı. Galiba akşamları daha fazla yoğunluk olacak gibi düşünüyorum, Ankara'daki fuarlar gibi. Balın tadına baktınız mı?
Baktım.
Daha önce almış mıydınız bu firmadan?
Daha önce hiç almamıştım. İlk defa alıyorum.
Beğen, beğendiniz mi?
Tadına baktım, beğendim, öyle aldım.
Hangisini aldınız?
Bunlar.
Normal baldan aldınız.
Evet.
Organik arıcılık yapıyorlar. İlk defa mı duyuyorsunuz?
Yok or yok Gü- Gümüşhane'yi duydum zaten.
Gümüşhane Kelkit. Bak şurada da gösteriyorlar. Ailecek, ailecek üç kişi.
He, ö- öze- özellikle almak istedim.
Peki afiyet olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok memnun kalacaksınızdır.
Eminim. Baktım zaten.
Fuarı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Fuarda çok fazla gezme imkanı bulmadı. Ee, olmadı. Birazdan gezeceğim.
Peki daha yeni geliyorsunuz.
Yeni geldim.
Ceviz almış abi. Kaç aldınız?
Hmm, Ceviz elli lira.
Aa, şurada evet, kilo fiyatı elli lira.
Kilo fiyatı elli.
iki kilo yüz lira aşağıda çekmiştik hanımefendiden.
Evet. <laughs>
Çekelim, el sallayın kameraya. Şimdi arkadaşlar Ankara'daki fuarlardan biliyorsunuzdur. Ee, organik sertifikalı arıcılık yapıyordu. Gümüşhane Kelkit'te üretiyorlardı. Ailecek arıcı. Evet, görmüş olduğunuz gibi Özlü Bal'ın standındayız. O da gelmiş buraya. Babaları burada, sizi tanıyalım tanımayanlar için.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle.
Bu yıl nasıl rekolte?
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok memnun oldum. İnan ki bu fuarın en güzelliklerinden birisini de size borçluyuz hocam.
Niçin? Niçin?
Niçin? Burada bütün ürünleri müşterilere, esnaflara tadındırıyorsun. Ne mutlu ki sizin gibi güler yüzlü bir televizyona, yani inan ki bize şeref katıyorsunuz yani.
Teşekkür ederim.
E, sizin sayenizde de biz de bir yerlere varıyoruz evvelallah inşallah.
İnşallah. Ulaşamayanlar, gelemeyenler için olmuş oluyoruz.
Evet tabii.
Şöyle mikrofonum diğeri bitti pili anlatayım. Ee, zaten daha fazla video YouTube kanalımızda var. Özlü Bal diye yazınca bizim videolarımıza ulaşabilirsiniz. Biz daha fazla anlatmamıza gerek yok. Fiyatları soruyor herkes. Fiyatları söyleyelim.
Hocam şöyle fiyatlarımız, burası kara kovan diyoruz. Burası dört yüz altmış lira.
Evet.
Burası karışım, bal, polen, propolis var.
Oo.
Yana bağışıklık sistemine, sindirim sistemi, e, macun, aynen öyle hocam.
Macun, macun arkadaş. Ne kadar bu?
E, bu da üç yüz elli lira. Bu da dolmuş ambalaj şeklinde. Bu da yine üç yüz elli lira.
Kavanozda evet.
Burası petekli balımız. Burası da yüz altmış lira kahvaltılık balımız. Burası da şey, kekik geven karışımlıdır ballarımız.
Çiçek balı.
Burası da karakovan balı. Tamamen yani arının kendi yaptığı, anladın mı? Nasıl diyelim, Ee,
Ben söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar karakovan balında ne mum ne de bir şey, hiçbir şey boş bırakıyorlar. Teneke tahtayı bırakıyor. Arı mumu ve balı kendisi yapmış oluyor. O yüzden de iki katı süre geçiyor. İki katı süre geçtiği için de fiyatı biraz daha pahalı oluyor. Doğal bal almak istiyorsanız karakovan balı, o yüzden de fiyatı biraz yüksek oluyor. Bakın abi de tadına baktı. Beğendiniz mi?
Nasıl beğendin abi?
Güzel.
Güzel çiçek balı.
Evet. Evet.
Fuarı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi fuarı?
Fuarda güzel ama şu an henüz daha e, herhalde tam açılmamış.
Hareketlilik yok. Yeni yeni başlıyor, evet.
Evet. Evet evet yeni başlıyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bu şekilde stand yoğunlaştı. Müşteriler geliyor. O yüzden de e, burada gezmeye devam ediyoruz.